Bonibonum bitti. Daha fazlasını istiyorum. Neler oluyor? Sanırım bu benim en sevdiğim torunum Margot. Onun için her şeyi yaparım. Sanırım birinin yardımıma ihtiyacı var. Gitmem gerekiyor. Sevgili kardeşim Margot bir şeyden memnun değil. Bunu düzeltmenin zamanı geldi. Abladan başka kim olabilir ki? Ne oldu? Ben acıktım. Bu challenge'a başlamayı öneriyorum. Aa, çok ilginç bir şey. Hey, oynama onunla. Ben sizden bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Ben hazırım. Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak. Ya bunu ben bile yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli. Torunum, hayal gücün çok geniş. Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması gerektiğine bakın. Siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor. Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Sonra şırıngalara koyacağım. <laughs> Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne, bir numara ister misin? Ay, ne yapıyorsun? Hadi kendine gel. <laughs> Bu bir şuruptu. Ya neden yaşlı birisini bu şekilde korkutuyorsun? Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor. Evet, bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir. Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerine neden biraz süslemeyelim? Gerçekten önce şu lanet kavanozu açmalıyım. Hadi ama.
Ay çok komiksin canım. Ah, önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananı seçme zamanı geldi. Vay be! Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngaları da harika bir fikir. Büyük anne, şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim, fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar. Bunlar şimdiye kadar tattığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margot. Ay Wednesday, yaşlı kadını korkutmayı kes. Bu turda bana bir kokteyl yapmalısınız. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam. Kazanmamak için tek seçenek Margot'un en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin Toxic Waste şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet, olmuş. Bonibon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler. Ve şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu? Olmuyor. Evet, bunun için saç tokamı kullanacağım. Ay, ya nasıl da ıslak ve çok şireli. Ah, iyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tadam! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım.
Yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu. Margot, afiyet olsun. Vay canına, Wednesday'in her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü.
Oh.
Ya büyükanne, bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? Ya, o iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın, yine kazandım. Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırtın.
Okay.
Birkaç fikrim var. Büyük anne, uyumayı kes. Yemek yapma zamanı. Makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur. Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl anlarım biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim. Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için una ihtiyacım var. Ah! Evet, artık herkesin unu var. Ya kızma büyük anne, bilerek yapmadım. Hamurum yoğrulması gerekiyor. Bunu yapmak için una bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle. Ve iyice karıştırın. Tamam, hazır. Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor. Daha sonra hamuru özel bir makinede açın. Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin. Harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır. Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hayır, abartmadım büyük anne. Ay ne kadar da ben. Ay korkunç. Wednesday bak. Bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı. Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha ilginç hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaha boyamalısınız.
Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim. Ya benim rengarenk makarnama bakın.
Wednesday, beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç ancak makarna lezzetli değil. Büyükanne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum.
Oh my.
Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de.
Ay müthiş. Bunu özellikle senin için yapmaya çalıştım.
Ablacığım sen kazandın.
Yaşasın.
Ay Wednesday, neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı.
Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam.
Bu sefer benim için bir Sezar salata yapın.
<laughs> Çok kolay.
Salata yapabilirim.
Deneyeceğim.
Sezar için en önemli şey lahanayı, tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margot'un ona bayıldığını biliyorum.
Margot'a bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir.
Wednesday, bak ne güzel bir fikir.
Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın.
Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız? Vay canına Rebecca, gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor. Aa, işte benim büyük annem nasıl da lezzetli bir Sezar yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday, bunlar ne? Zeytin mü? Aa, onları tahammül edemiyorum. Ey, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda tam gereken. Ay sırtım.
BaRaDa kanalına abone olmayı unutma. Kahramanlarımız sizi her zaman neşelendirebilecekler. Görüşürüz.